Merhaba arkadaşlar, bilenler bilir, emektar GTX 1080 Founders Edition ekran kartımızın daha önce birçok kez videosunu yapmıştık ama artık kendisi tam 8 yaşında oldu ve 9. yaşına giriyor. Evet, şaka gibi gerçekten. Çıkış tarihi tam olarak 27 Mayıs 2016 ve artık dolu dolu 8 yaşında bir kart oldu. Biz de bu videoda kendisinin 8 yıl sonra oyunlarda, yani günümüzdeki oyunlarda ne durumda olduğunu test edeceğiz. R7 7800X 3D gibi bir canavar oyun işlemcisiyle bu testleri yapacağız. Ve GTX 1080 Founders Edition ekran kartımızın en iyi oyun işlemcilerinden biriyle tam performansını vermesini sağlayacağız. Şöyle bir de nostalji yapalım hatta. GTX 1080 Founders Edition ekran kartımızın kutu içeriğine bir bakalım. Kullanım kılavuzları, hoş geldin kartları ve GTX çıkartması hala da kutu içeriğinde duruyor. Bundan sonraki yıllarda da kalabilmeye devam eder umarım. Peki kartın şekline, şemaline bir bakalım. Belki de üretilmiş en güzel Founders Edition ekran kartı diyebilirim. Çok güzel ve sıra dışı bir tasarımı var. Hatta lansman günü Jensen Huang'ın elinde kartı ilk gördüğümde vay be, tasarım gerçekten çok şık olmuş demiştim. Önceki Founders Edition kartlara göre köşeli tasarımlar falan gerçekten çok ilgi çekiciydi. Yan taraftaki GeForce GTX yazısı da zaten şıklığı tamamlıyordu. Kasa içinde falan duruşu da çok güzeldi ki zaten yan kapağı camlı olan kasaların yavaşça piyasaya oturmaya başladığı dönemlere denk geliyordu. Tabi bu kartın çok büyük bir handikapı da var. O da soğutma sistemi. Tek fanlı soğutma sistemine sahip olması ne yazık ki yeterli olmuyor. Buna da şöyle bir çare bulunmuş. Kart kendini 82 derecede frenliyor. 82 derecenin üstüne çıkmamak için saat hızlarını düşürüyor. Yani performanstan ödün vermeye başlıyor. Hal böyle olunca da özel soğutmalı GTX 1080'lere göre karttan tam performans alamıyorsunuz. Ama tabii biz testlerimizde fanı %100'e getirdik. Odada bir uçak <laughs> varmış gibi bir ses çıksa da testleri bu şekilde yapmamız kartın tam performansında çalışabilmesi için önemliydi. Neyse ki herhangi bir termal kısmaya falan gitmeden gayet iyi sıcaklık değerlerinde testleri tamamladık ve kart %100'ünü verebildi. Az sonra da zaten canlı olarak göreceksiniz. Peki GTX 1080 ile günümüzde GTX 1080 yerine gelen RTX 4080 arasında nasıl teknik farklar var ona bakalım. Öncelikle aralarında %340 falan gibi bir güç farkı olduğunu en başta söyleyelim. Biri Pascal, diğeri de Ada Lovelace mimarisinde. GTX 1080 16 nanometre üretim teknolojisine sahipken RTX 4080 5 nanometre üretim teknolojisine sahip, 1080 7.2 milyar transistöre sahipken 4080'de transistör sayısı tam 45.9 milyar. Evet, aradaki fark tabii ki çok fazla. Texture Map Unit sayıları, RAP birimleri ve Streaming Multiprocessor sayılarındaki farkları da görüyorsunuz. RT çekirdekleri ve tensör çekirdekleri konusunda da 1080'in durumu ortada. Yani sonuçta GTX serisi bir kart, RTX değil. 8 GB GDDR5X belleğe karşı 16 GB GDDR6X bellek görmektesiniz. İki kartta 256 bit bellek veri yoluna sahipler. Ama bellek band genişliklerinde elbette devasa bir farklılık var. Saat hızlarındaki devasa farkları da ekranda görüyorsunuz. İşlem güçleri de bu teknik veriler ışığında farklı uçlarda 8.87 teraflops'a karşılık 48.74 teraflops, yıllar içinde gelen feci bir fark. Tabi yıllar içinde GTX 1080'in günümüzdeki versiyonu RTX 4080 feci şekilde güçlense de güç tüketim konusunda da devasa farklar var. 180 Watt TDP'ye karşı 320 Watt TDP'de hiç az değil. Yani daha iyi şeyler yapabilmek için daha fazla güç tüketimleri ortaya çıkmış durumda. Bunu da elbette göz ardı etmemek gerekli. Evet, şimdi dananın kuyruğunun koptuğu yere gelelim ve GTX 1080'i günümüz AAA oyunlarında ve online rekabetçi oyunlarda test edelim. Bakalım 8 yaşındaki yaşlı kurt günümüzde neler yapabiliyor, ekrana gelsin. GTX 1080'in bildiğiniz gibi DLSS desteği yok ama FSR gibi bir kurtarıcısı var. AMD hem kendisinin hem de Nvidia'nın eski ekran kartlarının ömrünü FSR'da uzatmayı başardı. Şu an ekranda kartın 1080p çözünürlükte hem FSR açıkken hem de FSR kapalıykenki performansını görüyorsunuz. FSR'ı tabii ki kalite modundan aşağıya düşürmedik. Yani daha düşük ayarlarda 1080p'de hem FSR'da hem de DLSS'te rahatsız edici görüntüler ortaya çıkmaya başlıyor çünkü. Ray Tracing için gerekli donanıma sahip olmayan kartımızda elbette Ray Tracing kapalı olarak testleri yaptık. Kayıt programından dolayı da kaybımız olan 3 FPS'yi gördüğünüz sonuçlara ekleyince Cyberpunk'ta FSR 2.1 kalite modunda ortalama 60 üstü FPS'lere çıkabildik. Yani bize ortalama bir oyun deneyimi sunabilecek durumda diyebiliriz. Örümcek Adam'da durumlar çok daha iyiydi. FSR kapalı iken çok yüksek ayarlarda ortalamada 84-87 FPS'lerde gezindik. FSR açıkken de 20 FPS fırlayarak 110 FPS'lere yakın sonuçlar aldık. Her iki türlü de sonuçlar çok çok iyiydi. Çok akıcı bir oyun deneyimi elde edebildik. Yani sınırlarda değildik.
Forza Horizon 5 testi açıkçası beni bayağı bir şaşırttı. Çünkü testleri acaba bir sorun mu var diye ikişer kez yaptım. İkisinde de FSR açıkta olsa kapalı da olsa aynı skorları aldık. Yine de ortalamada 60 FPS'nin bayağı üstündeydik. Yani hedefimiz olan 60 FPS üstünde oyun oynayabilmenin keyfini yaşayabildik. Yine yüzümüzü güldüren bir oyun oldu diyebilirim. Dying Light 2 aynı Cyberpunk'ta olduğu gibi FSR kapalı iken 60 FPS altında kaldığımız bir oyundu. 60 FPS'nin çok altında değildik. Ama oyun oynanmaz mı? Tabi oynanır elbette ama tabi daha keyifle oynamak için FSR aktif edilirse daha iyi olur. FSR'la ortalamada 70-73 FPS'lerdeydik çünkü. Ultra ayarlar için de bunlar 1080p için gayet güzel kare hızları diyebiliriz. İlginç test sonuçlarından biri var şimdi karşımızda. Last of Us, bakın FSR kapalı iken GTX 1080 adeta ağlıyor ve zorlama beni, bu oyunda performansım berbat diye bağırıyor ama FSR 3 ve Frame Generation desteğiyle bakın oyun nereye geliyor. 2,5 kata yakın bir performans artışı söz konusu ve FPS birden 90'lara fırlıyor. Bu sayede çok akıcı bir oyun deneyimi yaşayabiliyorsunuz. İşte bu gerçekten hayat kurtaran bir dokunuş diyebilirim. FSR 3 desteğiyle öyle ya da böyle 8 yıllık bir kart mükemmel bir performans sergileyebildi. Red Dead Redemption 2'ye bakalım. Bu oyunda Favor kalitede, yani her şey ultra olmadan oyunun kendi otomatik ayarladığı üst seviye ayarlarda FSR kapalıyken 60 FPS'ye yakın değerlerdeydik. 55-56'larda falan gezdik. Ama FSR açtığınızda 60 civarını yakalayabiliyorsunuz ki gereksiz birkaç tane ayarı kapattığınızda zaten çok rahat şekilde 60 üstü FPS'lerde oyunu oynayabilirsiniz. Yine de 60 üstünde kalmanın kesin çözümü FSR'dı. FSR burada da ilk yardım görevini yerine getirdi diyebilmekteyiz. F1 2022'de ise her iki türlü de performans gayet iyiydi. FSR açınca 20 FPS civarı bir artışımız oldu. Görsel olarak sizi tatmin ederse FSR açık tutarak oynarsınız ama daha keskin görüntü isterseniz 20 FPS feragat edip normal şekilde de çok iyi performans alabiliyorsunuz. 1080'in iyi performans verdiği oyunlardan biriydi. Doom Eternal FSR desteği olmayan bir oyun biliyorsunuz. FSR kapalı şekilde kart saf kas gücüyle ortalamada 130 FPS'ler civarındaydı ki Doom gibi hız delisi oyunlarda bu FPS'ler gerçekten çok iyi. VRAM köklenmiş durumda tabii, o da önemli. İlk geldiğinde 8 GB VRAM'i vay be dediğimiz miktar 8 yıl sonra bize hala oyun oynatabilir durumda. Bu da iyi bir şey tabii ki.
Counter Strike 2 testi olmazsa olmazlardan en yüksek ayarlarda ki bu oyunu bu ayarlarda oynayan muhtemelen yok. 130 FPS'leri gördük ama daha düşük ayarlarda tabii çok daha üstünü görürsünüz. Tabii o zaman yük işlemciye daha çok binmeye başlayacak, iş ekran kartından çıkacak. Ama biz kartın performansını görmenizi istediğimiz için ayarları en yükseğe getirdik. Böylesi daha anlamlı oldu. Son olarak PUBG'ye bakalım. Ortalamada 110 FPS'leri gördüğümüz bir oyun oldu PUBG. Ayarlar sondaydı, her şeyi full dedik. Yine de gayet iyi bir performansı vardı. Oyun zevkinizi üst düzeyde tutmanızı sağlayacak kare hızlarında 1080'le bu oyunu da oynayabildik. Evet, tüm testlerimiz bu şekildeydi. Tek bir oyunu testlere ekleyemedik. O da Alan Wake 2. Ne yazık ki performans çok kötü arkadaşlar. Kayıt programı da sıkıntı çıkarttığı için dışarıdan çekim yapma gereği bile duymadım. Yani GTX 1080 ne yazık ki o oyunda emekliliğini ilan etmiş. Ama diğer oyunlarda sonuçları gördünüz. 8 yıldan bahsediyoruz. 8 yaşında bir kart günümüz oyunlarında halen daha ölmediğini ve AMD'nin FSR desteğiyle de olsa iyi sayılabilecek bir performansı verebildiğini canlı şekilde gösterdi. 8 GB VRAM'e sahip olması da günümüzde halen daha yaşamasını sağlıyor. Yani o da bir etken. Biraz daha düşük ayarlarla daha iyi performans da alınabilir aslında. Ama biz olabilecek en yüksek grafik ayarlarında test etmek istedik kendisini. 90'lı yıllarda PC sahibi olanlar bilirler, bir ekran kartının bırakın 8 yıl sonraki performansını, 8 ay sonraki performansı bile böyle hamile dinozor gibiydi. Bir yıl içerisinde sisteminiz tamamen demode olabiliyordu. Günümüzde artık böyle bir durum kalmadı. Bugün 10 yıllık işlemciyle 10 yıllık ekran kartıyla bile belli performansta da olsa oyun oynayabiliyorsunuz. Alan Wake 2 gibi örneklerin sayısı aslında çok az. Yani GTX 1080 ilk geldiğinde en azından 1440p monitörle kullanılmalı denirdi. Sonra tabii 1080p'ye düştü. Şimdi de böyle filler mezarlığına doğru ağır ağır ilerliyor ama 8 yaşa göre de bence takdiri hak ediyor. Tabii keşke resmi DLSS desteği de olsaydı, çok iyi olurdu. En azından FSR gibi bir seçenek var. O da bu güçte kartları kullanan arkadaşların bu şekilde imdadına yetişebiliyor. GTX 1080'in doğum gününe özel olarak günümüzdeki oyunlarda performansını sizlere canlı şekilde göstermek istedim. Elbette R7 7800X3D bu kart için çok uç bir işlemci. Ama bu işlemciyle yapabildikleri de bunlardı. Umarım keyifle izlediğinizde bir video olabilmiştir. Kanala abone olup videoyu beğenirseniz siz de bizi çok mutlu etmiş olursunuz. Bir sonraki videoda görüşene kadar kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.